Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyidir, hadi şey mi oynayacağız? Kasap havası.
Halaya mı başlayacaksın?
Ay ay anca bundan halay çekilir.
Erik dalıyız şu anda değil mi? Şu an erik dalıyız. Ha?
Hadi konuşmak istiyordun, anlat.
Dök
Konuş.
Hadi anlat.
içini.
Konuş.
Şurada kaç kişi bekledim, ağzımı açmadım.
Ben sormadan. Konuş.
Size sabah olanlardan itibaren başlıyorum. Özet geçiyorum çok hızlıca. Biz toplanma yerinde muhteşem ekibimiz belirlendi. Tabii başta ben de bu ekibi görünce çığlıklar atmadım. Vallahi demedim karşımda bunlar varken.
Sevinç çığlıkları diyorsun.
Şampiyonlar Ligi sanki küme. <laughs> Sıkıntı yok. Ama ben yine takım ruhuyuz dedim.
Sen kafadan kaybetmişsin zaten.
Dinle ama
Ay dur dur.
Böyle düşünerek.
bak bütün röportajlarıma bakın.
Ya Emel, şey Emel diyorum, e, Betül yaşam enerjimi
Vallahi.
Ama ben yükseltemiyorum.
yükseltiyorsun biliyor musun?
Bir de bir hafta daha dört gün var.
Ee, doğru.
<laughs> Bir hafta daha bir çilem var diyorsun.
Ama dedim ki takım ruhu hadi olacağız falan, gaza getirdim kendimi de böyle bir alışverişe başladım.
<laughs>
Başlamadan önce hemen telefonumdan grup kurdum. Yeni arkadaşımızın numarasını aldım, numarayı gruba ekledim. Dedim ki hepiniz mevcut konum atın, Emel bize ulaşsın. Emel neredeydi?
Neredeydi?
Ben son yirmi beş dakikam kala zaten bunları almıştım. Emel baktım geliyoruz. E Betül, Betül ne aldın? Dedi ki yok bu hırka şöyle böyle.
Hırka da almış ya zaten. Hırkan nerede?
Hırkam burada. Ben onu sonra uyduramadım üzerime.
Ha.
Yani güzel olmaz. Öyle bir hırka.
At omuzuna at onu.
Hı.
Zaten iplikleri falan çıkmış arkadan ortadan.
Evet, ben de beğenmedim o yüzden.
Evet evet. Ondan sonra ben bunu almıştım. Hırkayı hakkında yorum yaptı Emel arkadaşımız. Sonra derken zaten ben almış bulundum. Dedim giyerim evde, beğenmezsem giymem diye aldım. Son yirmi beş dakikam kala onu gördüm. Zaten daha ayakkabımı falan hiçbir şey almamıştım. Onlarla ilgili de yorum yapmadı. Kesinlikle. Sonra buraya e, geldik. Tabii buraya geldik. Benim bir de kemerim vardı. İşte bu fularımı almıştım. Ben saçımı örerim ucuna takarım gibi düşünmüştüm. O bunları, e, bir de kemerim var. E, takmamamı söyledi.
O kemere o çanta olmaz, o çantaya o kemer olmaz dedim.
E, dedi. Ben de kendisini dinledim.
Taktıracak mısın kemeri?
Çünkü ben e, şey dedim, arkada belki buna bir şey söylersiniz diye kemer almıştım.
Bu hırkayı şimdilik arkaya koyabilirsin. Gördük hırkanı.
O hırkayı da beğenmedim ben. Depresyon hırkası gibi giyme dedim yani. O elbise güzel bir elbise, kapatma dedim.
Ben de giymedim.
O depresyon hırkası diyorsun. Senin getirdiğin başka bir hırka varmış. O daha da depresyon hırkası
Hayır,
Evet, o daha
diyor.
onu da iste yani olmadı yani.
kalındı.
Hırka bunun üstü olmaz dedim.
Kalındı, altları içeri doğru giriyordu. Beni daha yuvarlak gösteriyordu.
Evet, o da yakışmıyor.
O yüzden ben de onu almadım. En azından yere kadar uzun olur dedim.
Hırka yakışmıyor.
Fiyatı da uygundu. O yüzden aldım.
Şimdi şöyle sana bakıyorum. <coughs> Ya küpe ya fularını fazla buldum. Bir tanesinin olması gerektiğini düşünüyorum.
Takı zorunluluğumuz var diye.
Takı zorunluluğum var, fularını çıkarabilirdin. Bir tanesini fazla buluyorum.
Emel istedi böyle.
Kim istedi?
<laughs>
Emel mi?
Emel, evet.
Allah'ım ya.
Olabilir, olabilir.
Tabii ki canım ama bize
Evet, ben de
Almış.
bir şey de yaptın.
vardım, ben de oradaydım.
Dedi ki şöyle takacağım, öyle takacaksan en azından bu şekilde tak dedim.
Ben fazla gördüm. Mavi çantası var onun renklerinde. Fuları var. Hemen yakın olarak küpesi var.
<laughs> Hemen hemen istedi.
Yani şimdi üstüne aldığın çok çabuk buruşan bir kumaş.
Evet.
Herhalde keten, gerçek bir keten. Çünkü gerçek keten çabuk buruşur. Benim bildiğim ve öğrendiğim. Yani çok çabuk buruşmuş. Ee, şimdi bak, ilk defa sende şuna rahatsız olmadım. Ee, ayakkabıda şuraya ta yapmışsın ya, biliyorsun rahatsız olacağımı düşünüyordun. Hayır olmadım. Hayır, bu sefer hayır. Çok enteresan.
Neydi? Çünkü en bola getirdim, pensim vardı. Pensimle ilk sıkıyordu burası. Sizin dediğiniz gibi fışkırıyordu etim.
Evet. Evet.
En ucuna getirdim, en ucunda.
Ama bak fışkırmayınca kimse bir şey demiyor.
Tabii bak.
Tamam.
Ya inceldi.
Çantayı gördüğüm zaman o çantayı bir kere ben yani başka türlü bir çanta kullanabilirdim diye düşünüyorum. O çantayla birlikte hep üçünü birden açıkçası beğenmedim.
Evet.
Saçlarını da hafif böyle evden çıkarken iğreti toplamışım, böyle gelmişim. Olsun, bu kıyafette çok fazla da gözümü bozmadı. Kemal.
Hoş geldin.
Ay hoş bulduk Kemal Beyciğim.
Nasıldı? Emel'in liderliğinde. <laughs>
<laughs> Kemal Bey. Ay bir türlü olmuyor.
Ee, safari şıklı, safari konsepti bu. Güzel bir elbise, beğendim elbiseni. Küpelerini hiç sevmedim. Keşke böyle hayvan baskılı desenli bir şey olsaydı. Bir leopar olabilirdi, güzel olurdu. Kemeri takabilirdin fakat o çanta olmazdı.
Hı hı.
O tonlarda, o tatlarda bir çanta olurdu. Fularını sevmedim. Ama genel olarak iyi görünüyorsun. Beğendim.
Evet.
Fiyatlardan bahset son bir kez, pardon.
Gülşah'ın fiyatlardan.
Fiyatlardan bahset.
Ayakkabım seksen T L, elbisem yüz otuz T L, hırkam yetmiş beş, çantam otuz beş, aksesuarlarım toplamda da yirmi T L. yirmi üç buçuktu yirmi T L aldım. Gözlüğüm de yirmi.
Anladım.
Kemerim de on beş.
Teşekkür ederim.
Çok güldürüyorsun beni. Evet.
Bugün trajedili komedi yaşadım.
Ee,
Trajikomik diyorsun.
tatlım.
Trajikomedi.
Tatlım.
Hayır, hayır hazır değilim. Hazır değilim. Bugün hazır değilim.
Hazır değil.
Lütfen. Yarına saklasak. Cuma günü de öyle dediniz.
Tatlım.
Hayır. Oo.
Dikkat et Betül, düşeceksin.
Dikkat düşersin. O elbisenin altında file çorap olmaz. <laughs>
Bak beklediğim gibi olmadı.
E, fularını hiç sevmedim. Aslında ben hırkanı sevdim biliyor musun? Hırkayı öyle atıp o çantayla e, hoş durdu. Ama o küpe ve o fular değil. Yani küpen ve fuların çok fazla.
Evet.
Yani saçını şöyle bir açsaydın, e, o çantanı alabilirdin, hırkanı atabilirdin.
Kolye de aldım.
Fularla kü- küpe olmasaydı, file çorap olmasaydı, açık ayakkabı olmasaydı ve şöyle hani bir kovboy çizmesi gibi bir çizmeler olabilirdi. Böyle ya da düz böyle hani drapeli drapeli diyorum ben onlara, yığılmış, onlara ben hep drap ederim.
Yığılmış. Drap.
E, drapeli yani yığılmış bir çizme, bot, o buti gibi bir şey olsaydı çok daha tatlı dururdun. Yani iyi değilsin Kötü de değilsin, berbat değilsin ama. Bu kadar.
Tamam, berbat olmayayım bari.
Seray.
Razı ona.
Ee, ciddi anlamda kilo verdiğini düşünüyorum. Saçlarını sevdim böyle tepeden toplamanı. Gözlükle özellikle güzel. Gözlükle daha kaliteli ve hoş duruyor. Mavi renkle krem tonunu e, kombinlemeni sevdim. Bugün dikkat edersen ben de aynı tonlardayım. Renkleri sevdim ama dediğim gibi o küpeler çok böyle ışıl ışıl parıltılı kalmış. Üstündeki elbise daha spor, safari elbisesi, ayakkabılar daha abiye. Yani renkler böyle birbirine uydurmaya çalışsın ama tarzlar birbirinden çok farklı. Çantayı hiç beğenmedim. Ama genel olarak seni karşıdan gördüğümde renkler ve böyle saç baş falan hoş duruyorsun.
Hı hı. Teşekkür ederim. Verdiniz mi puanlarımızı?
Evet.
Vereceğiz.
Evet.
Uğurkan başlasın.
Üç.
İşim var sonra sizinle.
Duymadın nasıl? Kaç puan verdin?
Üç.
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 Üç. Evet, sizinle işim var.
Hayırdır inşallah.
Bizimle işin var.
Ne getirdin?
Evet.
Allah.
Eğer dedim kalırsam sizlere hediyem var dedim.
Aa, bunlar ne?
Hafta sonu uğraşıp almış.
Şimdi Gülşah Hanımcığım,
Evet, ledimi kapatma. Eyvah, o ne?
o şeysi.
Aa, ışıkla ayna.
Ayna ayna söyle bana, var mı daha güzeli dünyada?
Ta Aa!
Ya!
Bakayım içine.
Çok güzel.
Aa, çok güzel.
Ya!
Göstersene.
Bakar mısınız?
Gerçekten çok zarif.
Karanlıkta daha güzel.
Ya ağlayacağım şimdi.
Şöyle bak.
Bu da U S B'si.
Ayna ayna.
İçinde Gülşah'ın oğluyla resmi var.
Söyle bana.
Ay,
Aslanla.
Şöyle yapıyorsun.
baksana.
Benden daha güzel var mı bu dünyada? Çat.
Gerçekten çok başarılı.
Ay çok güzel.
Bir bıçak alabilir miyim?
Pe- peki bir şey söyleyeceğim.
Ben puanımı değiştirmek istiyorum. Beş vermek istiyorum.
Bunu, bunun peki ledlisi yok muydu?
<laughs> Daha ledlisi.
Ledli içinde karanlıkta çıkıyor.
Kesmez onu.
Betül.
Açıyor şu an. Diğerlerini getiriyor.
Betül, hayatımda aldığım en güzel hediyelerden biri, biliyor musun?
Bu da sizin.
Gerçi hoş, çok hediye de
Şöyle.
Bak bakayım.
almam ben hep kendim.
Aa çok güzel.
Aa. Sen de bir göstersene kameraya.
Aa. Çok teşekkür ederim.
Kalbinizden vurmak isterim.
Uğurkan kim var orada? Kızı ve
Torunu.
Torunum.
torunu.
Evet.
Evet.
Buradaki değerli jüriyemiz. Bende kim çıkacak? Kocam çıkar tabii.
Tabii kim çıkacak?
<laughs> Ay çok tatlı.
Hem de nerede? Luna Park'ta.
Paris orası canım. <laughs>
Bu herhalde şey...
Bu da kaldırılır.
Paris.
Evet.
<laughs>
Ben benimkinden ne çıkacağını tahmin ettim.
Teşekkür ediyorum.
Gülce kesin. Ben çıkacağım kesin Kemal Bey'in
Evet, Gülce var değil mi?
Ya.
aynısının fotoğrafından.
Çok güzel vallahi.
Senden Gülce'nin çıkmasını bekliyorum.
Kesinlikle Gülce çıkacak.
Biz de öyle bir şey çıkmasını bekliyoruz.
Değil.
Bayıldım, bayıldım.
Ben öldüm şu anda buna.
Güzel yüz aynaya aşıktır Mevlana.
Bu benim kim? Yok, bu senin. <laughs>
Ya.
Bakayım.
Ay, çok tatlı.
Bakayım.
Gülce değil mi?
Evet, hepimiz çevirelim.
Evet. Çok teşekkürler Betül.
Öyle biz hafta sonu sizin gibi gezmiyoruz sevgililerimizle.
Bayıldım.
Bu arada siz kazandınız.
Barıştın mı?
Evet.
Ah, ay.
Ya!
Sevindim ama barışmana.
Bu sizin.
Ay.
İçine kaktüs koyun.
Neden kaktüs?
Diye.
E buraya çiçek koyun.
Kaktüs.
Topraklı.
Ha.
Tamam hayatım. Teşekkür ederim.
Kemal Bey, bu da sizin.
Yok ya, ver bakayım seninkini.
Bu ne ki?
Bu da sizin.
Saksıyız.
Vallahi ben böyle bir saksı olacaksam olurum ya.
Harikasın Betül.
Çok tatlı.
Ben içine çok
Teşekkürler Betül.
Ya çok güzel.
teşekkürler.
Şimdi ben puanlardan önce vermek istemedim. Çünkü öyle kötü yorumlar gelirse şey olur. Öyle daha iyi olur.
Betül, bir konuda senden...
Tamam tamam merak etme, yarın beş beş vereceğiz, kötü de geldi.
Yarın görüşelim.
Ay Betül, bir konuda senden müsaade alıyorum.
Tabii ki.
Kızıma hediye edebilir miyim?
Tabii ki.
Bayıldım, bayıldım.
Ya tabii ki.
Çok hoş bir şey. Bunu Billurcuğum sana getiriyorum bunu.
Bunu bir canım almış.
Bunları benim arabaya hemen kırılmasın, çok güzeller.
Evet, Betül'ü uğurluyoruz.